Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine izâ asâbethum musibeh kâlu inne lillahi ve inne ileyhi râciun. Bu ayette diyor ki e, bunlar öyle kimseler ki başlarına bir musibet geldiğinde derler ki Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Ayetin bu bölümü insanlara. Kimse ölümü inkar etmiyor. Dinsiz de olsa, dinli de olsa herkes ölecek. Buraya kadar amenna. Kimsenin itirazı yok. En'am suresi otuz dokuzuncu ayette diyor ki yeryüzünde uçan kuşlar, yerde sürünen hayvanlar hepsi sizin gibi bir ümmettir. Ümmet demek topluluk demektir. İns- İnsanlar bir ümmettir. Köpekler bir ümmettir. Biz diyor Kur'an'da hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Onlar kapımıza hepsi toplanacaklar. Yahu hayvana cennet yok, cehennem yok. Niye toplanacak? E sormayacak mı Allah? Köpek sana ne oldu? yirmi günlükken bu köpeği arkadaşımız ormanda buldu. Belki o gün ölecekti. Buldu getirdi. Bir aydır biz bakıyoruz.